Merhaba arkadaşlar, bugün Afton Workshop Workshop oynayacağız. Oyunda Fredbear adlı bir tane şey vardır ya, hani hayranların veya Scott Cawthon'un yaptığı şey, hani Fredbear and Friends. İşte bugün oyunu oynayacağız. Ben acaba nasıl oynanıyor diye bakmaya çalıştım. Birinci gece pek bir şey olmadı. Önde robot gözü olduğunda tase verebiliyoruz.
Uh, hello?
Yani
Uh, hold on, where is it? Uh, welcome back. I just need to ask you something.
şoklayabiliyoruz.
Did the, uh, characters cause you any trouble last night? I would, uh, think not, since they're not fully accustomed to their new system yet.
Şu anda çeviriyorum.
<sighs> But I fear they may get more active.
Sistemleri falan gözük gibi bir şey diyor. Daha çok aktifler artık diyor.
Uh, no, they will get active, because our technicians during the experiments on the animatronics tested the feature on three of our characters, our new animatronics, and a smaller, more kid-friendly attraction called, uh, Spring Plush?
Hayır. O kadar fazla aktif değiller ama. Çeviremedim. Siz çevirirsiniz. Yeni animatronikler mi eklendi? Sen bana şaka yapıyorsun değil mi? Şaka yaptığını söyle. İnşallah onlar gelmez.
Yeah, Spring Plush.
E, Spring Flash diyor.
<sighs> If he moves around, he will go to the dining area first, and then to the backstage, and so on.
Ne oluyor? Vent'i de kapat.
If he does that, just watch him.
Nedense ben vent'i de kapatıyorum. Sağda solda birisi yok değil mi?
Even if he isn't visible in the dining area, it will register as you being, like, watching him.
Ortada, ortadan gelirlerse C T R'den şok veriyoruz ama başka ne yapacağımızı bilmiyorum.
It's to do with the chip inside the chest cavity installed by the technicians.
Ses oynatabiliyoruz. Nerede şu anda Springtrap? Yerini öğrenmem lazım.
Anyway, should be all. Good night.
Hiçbir yerde yok. Adamın dediğini de anlamadım. İnşallah G G olup öldürmez. Animatronik. Ses gönderdim. Hiçbir şey yaramadı. Muhtemelen ama. Yine ses gönderdim. Yo değil mi? Hiçbir animatronik yok şimdilik. Attention mı? Attention derken ne demek istiyorsun? Attention derken ne demek istiyorsun? Jumpscare çıkmaz inşallah. Düzeltemiyor muyuz? Ne için o? Wow. Neredesin şok? Artık ne yapayım? He, attention buymuş. Bunun yükselmemesini sağlayacağız. Gördüğümüz an direkt basacağız.
Bakın önde gördünüz mü? Şokladık gitti. Enerjimiz bitti. Neden ek-, eksi bir enerji var? Şimdi kafayı yiyeceğiz. Şok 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 öldük. Şu an, şu an korkuyorum. Sadece şok veriyorum. Bug'a sok oyunu. Oyunu acaba bug'a sokabilir miyim? Yok, bence sokamam onu. Ekstra iki kat ver. Birazdan bizi öldürmek için gelecek. Ne yapacağım ben? Yorumlara yazın altına. Adamın dediğini hiç anlayamadım. Ne diyordu da hareketliler diyordu. Tamam, onu anladım ama daha çok tehlikeliler gibi şeyler söyledi sandım. O kadar İngilizcem yok. Çevirin lütfen. Al. Muhtemelen öldük ama ben yine de C T R L tuşuna abanıp herkese şok vermek istiyorum. Ne olacağından hiçbir haberim yok. Oyunda ilk defa böyle bir şeye karşınıza geliyorum. Ee, şimdi ölecek, öleceğiz bence. İnşallah ölmeyiz ama. Her zaman şok veriyorum ama ne için onu daha bilmiyorum. Puppet inşallah gelmez. Puppet, bir tane animatronik gördüm. Aynı Puppet ve Puppet ve Puppet'ın müzik kutusundan çıktı. Bir tane kutudan çıktı. Ne diyeyim artık. Oley! C T R'lere aman. Hayır. Aman oyun bug'a girsin. Kameraları aç. Aç. Aç kameraları. Birazdan yanacağız. Ener-, enerji eksi bir diyor. Bu ne biçim bir şey? Aa! Aa, sen! Nereden çıktın lan sen? O robotu kötülükten alıyoruz. Ve ne yapıyoruz bilmiyorum. Oğlum hiçbir şey anlayamadım ki. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Ve attention nedir? Attention'ı birisi söyleyebilir mi? Aranızdan şuradan. Attention nedir? Bana lütfen ders verin. Attention nedir? Attention ben şöyle biliyorum ama neyse boş verin, bilmiyorum. Şimdi ne yapacağım? iki saatte C T R'ye basıp flash mı vereceğim? Veya kamerayı mı hiç açmayacağım?
Uh, hello?
Ne yapacağım?
Uh, Hold on a minute.
Buna mı iki kere vuracağım?
Uh, welcome back. I just need to ask you something. Did the, uh, characters cause you any trouble last night? I would, uh, think not, since they're not fully accustomed to their new system yet. <sighs> But I fear they may get more active. Uh, no, they will be active because our technicians during the experiments on the animatronics tested the feature on three other characters, our new animatronics, and a smaller, more kid-friendly attraction called, uh, Spring Plush? Yeah, Spring Plush.
Adam Spring Plush dedi. Yani Spring Plush'a da mı bakmamız gerekiyor?
If he moves around, he will the dining area first, and into the backstage and so on.
He, anladım. Spring Plush'la bir ilgisi var.
If he does that, just watch him. Even if he isn't visible in the dining area, it will register as you being, like, watching him.
Ben buraya hem ses veriyorum hem de bakıyorum, oldu bitti.
<sighs> It's to do with the chip inside the chest cavity, installed by the technicians.
Herhalde Puppet'a ses vermediğimiz için Pop, Puppet sessiz çıkıyor.
Anyway, should be all. Good night.
Ama ne yapacağımızı yine hiç anlamadım. Aa, bir ses geldi. Kapat havalandırmayı. Buraya ses ver. Oo no! Gelmiş Springbonnie. Vent aç. Şuraya yine attı ses. Yok değil mi hiç kimse? Plushtrap. Ah! Buraya ses ver. Ne oluyor diye bak. Animatronik animatronik dinlemem, herkese ezer geçerim. Acaba onlar mı beni ezecek yoksa ben mi ezeceğim, hiç fikrim yok ama. Belki ezebilirim. Ama attention artmadı şu anlık. Fark ettiniz mi? Saat ikide direkt artmıştı. Ses duyuyorum. Herhalde ayak sesi duyduğumuzda venti kapatacağız Plushtrap için. Ya Plushtrap sen mi eksiktin? FNAF dörtten tanıyorum bunu. Hiç kimse yok değil mi? What? Nereden geldiğini hiç anlamadım. Nereden olduğunu da hiç anlamadım. Acaba şey mi yapacağız? Ee, nasıl desem? Vent'i kapatıp oynamayı mı denesek? Çünkü ortada da yoktu. Hiçbir yerde yoktu. Herhalde hiçbir kamerada olmadığında vent'i kapatacağız veya direkt şok vereceğiz. Ama ben bunu hiç görmedim. Neredeydin sen? Sorabilir miyim? Sorabilir miyim? Aa, değil. Tamam arkadaşlar, video sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.